Osman Beyli Türkiye Devleti serisinin 11. bölümünden herkese merhabalar. 10. bölümde Türkiye Devleti Haçları istediği şekilde yenmeyi başardı. Tabi sadece Napoli'de efendim tam istediğimizi alamasak da yendik. Yine de yendik kendilerini. Şimdi ise bir Sırbistan üzerine fethi yaptık. Uzun bir zamandır düşündüğümüz bir fetitti bu. Kendisine almak istediğimiz topraklar ve kendisinden bıraktırmaya çalıştığımız toprakları var. Yakın bir zamanda zaten bir Bizans seferi de yapacağız. Böyle böyle serimizi devam ettireceğiz. Bakalım 11. bölümde isteklerimizi gerçekleştirebilecek miyiz diyorum. Hızlı bir şekilde bu bölüme de efendim devam edebiliriz. Hatta ben o bölümü devam ettirirken gel abi burayı da bir halledelim. Aradan çıksın. Sonrasına bakarız. Çünkü burası bitene kadar zaten anca oradaki toprakları alır yurt yaparız. Böyle böyle devam ederiz. Şimdi sana bir tane komutan gerekli. Komutanlarımız şu an görevdeymiş yalnız. Sen. Sen nasıl bir komutan? Senin tabii özelliğin kuşatmayı iyi yapmak. O yüzden seni orada görevlendirdik. Ama seni görevden alalım. Şöyle yap. Şuraya bir savaş ilanında bulunacağız. Najit. Najit'in fazla askeri olduğunu sanmıyorum. O yüzden bu savaşı 14 binmiş. Az da değil aslında. Ama yine de başlatıyoruz. Gelirse karşılaşmamızı yaparız. Bizi şimdi daha çok hedeflerimizi gerçekleştirmek ilgilendiriyor. Yani Türkiye Devleti böyle bir devlettir. Hedefleri neyse onu yapar. Önce ona bakar, sonrasına bakar. Ayrı bakar. Ona da. Efendim böyleyiz işte. Şimdi kuşatmalarımızı yapalım. Dediğim gibi yani bu savaş bitene kadar zaten herhalde burayı ilhak ederiz. Şöyle alacağız, geçeceğiz. Cizre'nin şeyi mi yüksek? Doğu'nun daha doğrusu 9'muş. 5'miş. Ondan biraz fazla agresif veriyor da zaten burada öyle agresifliği olan bir devlet de değiliz yani. O sorun olmaz bizim için. Şöyle bakıyorum. Hani olur da buradan belki Najit gelirse diye dikkatli olmakta fayda var tabii ki. Sen bir ilerleme. Ya da ilerle. Şöyle ilerle. Aynen abi. Hatta buna gerçi komutan orayı kuşatamadı. Neyse. Şöyle devam edelim. Sıkıntı yok. Türkiye Devleti böyle konuları sıkıntı edecek bir devlet değildir. Şimdi Macaristan'a da tabii bakmak lazım bir yandan da. Macaristan askeri gücünü arttırmış.
Sorun değil. Heh. Evet, burada toplandılar. Savaşı bitirdiniz mi? Bitirmişler. Ondan dolayı burada toplandılar. Şimdi bir yavaşlatalım biraz. Saldırı gelirse ona göre hamle yapacağız çünkü. Geri çekiliyor. İyi. İnsan gücü bile harcamıyoruz. Yani biz böyle müthiş bir devletiz. <laughs> Yenilmez bir devletiz hocam. Yani bize böyle şey yapmayın. Biz yenilmiyoruz. Bakın. Yani yenilmiyoruz. Şöyle gel hocam. Evet. Bir şehir daha bitti. Sayın hocam. Sizi şuraya alsam olmaz. Buraya alalım. Neden oraya almadım? Çünkü şurada iki tane şehir var. Gerçi yani şuraya alsam şunu şuraya alıp arkasındakini buraya almayı düşünüyorum ama şuradan şöyle gelme ihtimali var. Şimdilik düzenimizi bozmayalım. Evet, böyle iyiyiz. Ben bir kuşatmaları yapayım. Ondan sonra zaten gereken saldırılarla birlikte ikna edeceğimizi düşünüyorum. Kendisi şu an bir hareketlenme içine giriyor. Evet, burada savunma bonusumuz var. Burada da ufak bir var. Burası problem değil. Komutanı burada ama göreceğiz şimdi ne yapacaklar bakalım. Macaristan ve efendim vassalının askerini. Tabii bunun içine daha şeyi katmadık. Sırbistan askeri nerede kim bilir. 9000 asker de onun var. Aslında iyi bir ordu güçleri var. Evet, o da geldi bu arada. Moral Army geldi bu arada. Yani ben devletime kötü bir üniforma verecek bir devlet değilim. Bak gitti oraya saldırıyor şimdi. Hocam şunu bir çek. Buradan bir tane asker bırak. Götür buraya. Bunu komple al götür. Evet, şimdi görelim. Bakalım saldıracaklar mı? Şu an saldıracak gibi gözüküyorlar. Göreceğiz o zaman ne olacak. Heh. Tamam. Sen de git o tarafa. Bakalım burada Macaristan ordusu Türkiye Devleti ordusunun karşısında neler yapacak? Saldırıyı hep birlikte izliyoruz efendim. Şöyle ha. Ayın kaçı? 23'ünde geliyor. Buradan bir de bu gelecek daha. Evet, şimdi Türkiye Devleti ordusu savunmasını yapmaya çalışıyor. Komutanın da sayesinde tabii ki bu ordu bir direnç göstermeye çalışıyor. Bu arada o asker şuraya gelecek herhalde. Çek abi, tamam. Sattı. Dostunu yalnız bıraktı burada ve dostu maalesef ağır bir yenilgi alacak. En azından moral açısından alacak. Bu da buradan geliyor. Bakayım oraya saldıracak mı? Şu kaçar mı oradan? 9. Tamam. O kaçarsa sorun yok. Ve burada Macaristan ordusu yenilgisini alıyor hocam. Buyurun. Şimdi Kosova olmaz. Sen niye çekilmedin oradan?
Abi niye çek? Ben seni çektim zannediyorum abi. Niye böyle oluyor? Ben çektim zannediyorum. Çekmemişim. Böyle bir şey olamaz. Gel abi gel. Ne yapayım ya? Gel. Adamı çektik sanıyorum. Çekmemişim. Hah. Böyle bir gereksiz saldırı. Buyurun. Kayıplar tabii. Çok güzel. Saldırıda olmamız gerekirken hep savunma yapmak durumunda kaldık maalesef. Herhalde moralle kazanacağız burayı da. Yani ne gerek var? Şu kadar kayba ne gerek vardı? Komutanı da iyiymiş bu arada. Paraları al bir. Tamam. Devam et. 6600 diyor. Şimdi Macaristan herhalde kısa zaman içinde pes edecektir. Savaştan çıkmak konusunda. Şöyle yapalım. Siz de şöyle yapalım. Üniformayı onaylamıyorum hocam. Benim ülkemin üniforması böyle olamaz. Kabul etmiyorum. <laughs> Kendi kendine zaten kabul edecek de. İşte biz biraz onu oyalamaya çalışıyoruz. Evet, kabul etti otomatik. Güzel. Orası da bitecek herhalde. Şimdi Bizans yine iyisin bak. Ben geldim burada Türkiye devleti olarak sana yardım ediyorum. Biz böyle iyi bir devletiz, saygıdeğer bir devletiz. Senin kaybettiğin topraklarını ben geri alacağım. Ama sen bana nasıl bakıyorsun? Ayıp. Yapma böyle. Böyle yapma bence. Evet, bu arada o Sırbistan'a savaş ilan etmiş Bizans. Bizans'ın yanına Sırbistan'ın yanına şey gelmedi mi? Macaristan. Geldiği halde savaş ilan ediyor. İlginç. Sen şöyle geri git. Evet, devam edelim izlemeye. Tabii hızlandırdık biraz oyunu. Evet, bir şehir daha kuşatıldı. Şimdi Macaristan tabii bu kadar savaşa girince çok daha hızlı bir şekilde yorgunluğu ve savaş konusunda istekliliği azalıyor. Tabii ki bu da bizim işimize geliyor. 14 binden fazla burası. Moldova geçiş izni istedi. Vermedim. Kim için geç? Ha geç o zaman. Pardon. Hocam kusura bakma. Bir dakika. Adama bir de ambargo uygulayacağız. Geç geç. Geç hocam geç. Ayıp. Sen ne diyorsun ya? Heh. Rize de bitti. Tabii kabul etmeyecektir. Najd gibi bir devlet var çünkü yanında. Najd da bizim dostumuzdu biliyorsunuz. O da bizi bir güzel burada yalnız bıraktı. Dedi ki ben savunacağım arkadaş. Hayır.
Hayır hocam. Golden Horde bir savaşını bitirmiş. Ben buraya geçebiliyorum. Evet. Da buraya geçemiyorum çünkü Hecaz'dan daha doğrusu ilişki geçiş izni almam gerekiyor. Onu da aldım. Alırım. Ve hocam şuraya bir gel bakalım. Orayı kuşatırsak sanırım Necit pes edecektir. Paraları yine buraya gönderiyorum. Bu arada Sırbistan ordusunu gördüm. Dostlarıyla birlikte geziyorlar. Şurayı işgal edersem büyük bir savaş skoru alacağım için. Ha bir dakika. Gel gel. Gel abi, heh. İşte bu. Geçiş izni aldık. Gel şöyle. 2000 de olsa dağıtalım abi. 2000 2000'dir. Zaten burada o bayağı bir devlet savaşa girmiş. Hani ben şimdi Bizans dedim tek başına nasıl dalıyor dedim de adamın dostu varmış. Zaten vardı, doğru, unuttuk bir an onu. Doğru doğru. Hatta diyorduk ya bu ne arkadaş, dünyayla dost olmuş diyorduk. Doğrudur, olmuş adam. Olmuş, hepsini savaşa soktu şimdi. Yani böyle bir acımasızlık yok. Sayın Sırbistan. Bu arada askerim o dağlık alanda hem de çok güzel bir haber. Gerçekten çok başarılı ve çok güzel bir haber. Tebrik ederiz. Najit devletini. Şunu bir cancel dedim. Burası olmadı. Yani hiç savaşı yapmayalım Najit. Ben ateşkes yapalım diyorum. Bu arada Bulgaristan, Sırbistan ve Macaristan tayfası yenilgi <laughs> almışlar. Tebrik ederiz. Güzel bir yenilgi almış olmalısınız ki böyle bir geri dönüşünüz var. Bravo diyoruz. Şimdi o zaman bir dakika, madem öyle, şimdi bunlar harbi kazanabilecek seviyedeyse o zaman ben abi vermiyorum bu toprakları. Bosna'yı bıraksam yeter bana. Bunlar zaten madem bu kadar güçlüler alıp gelirler abi o zaman. Tamam. Heh. Şu an tabii hala savaş skorumuz yeterli olmadığı için teklifimizi kabul etmiyor. Bekleriz abi. Oo. Epirus ve ordusu orada yakalandı. Mağlup oldu. Talihsiz bir yenilgi. Tebrik ederiz. Macaristan, Macaristan lov olmuş. Hadi Macaristan. Güle güle. Evet, şimdi Sırbistan'la ateşkes yapabiliyoruz. Hatta ben Sırbistan'ın ordusuna zarar vereyim önce. Dur şimdi bunu da yapayım ben. Şöyle. Hatta işgal de etme orayı. Niye ediyorsun ki? Savaş bitti zaten. Gel abi gel. Gel şuraya. Şuna saldır. Güzel güzel onu hallet. Yardımcı ol.
Efendim böylece Bizans'a bir yardımımız daha dokunmuş oldu. Biz Bizans'a her zaman yardım edebileceğimizi zaten söyleyebiliriz. Durun hocam bir dakika şimdi. Sen de dur. Gel. Heh. Senle de ateşkes yapmıyorum. Şimdi bir dakika. Bizans'ın ordusunu arıyoruz her yer. Sırbistan'ın. Herhalde toslayacak. Şuraya doğru götüreyim de. Sen de geri çek şunu. Daha fazla insan gücü kaybı da yaşamadan sakin sakin gidelim. Bu arada Nacıt şehrini işgal etmişim. Nacıt ateşkes yapar mı? 2 savaş skoru mümkün değil. Buraların ordu limitleri yerlerde. 16.000 askerleri var ama. O da güzel. Şöyle ben bir yukarı yine bakayım. Evet. Asker getiriyor. Bosna'yı işgal eden orduyu çektim. Değil mi? Öyle bir hata yaptım yine. <laughs> Neyse. Şimdi şuna saldır. Dağıt onu. Ez geç. Bravo. Evet. Kürdistan Savaşı da artık tabii belli bir zamandan sonra direkt %100 olduğu için bitiyor. Hayırlı olsun. Şimdi hocam şuraları hemen bir yurt yapalım. Ondan sonra modernize de ilerliyor tabii. Güzel. Her şey çok iyi. Sırbistan Savaşı da tabii ki bitti aslında ama Sırbistan'a son dakika zararları vermeye çalışıyoruz ki şu savaşta zorlansın. Bizans galip gelsin. Gerçi Bizans da bu sefer fazla güçlenecek. Neyse hadi çekilelim biz. Daha fazla acımasızlık yapmayalım. Efendim Sırbistan Devleti de bu bölümde Türkiye Devleti tarafından mağlup edilenler listesine girmeyi başardı. Bosna'yı da serbest bıraktım. Rekabet her zaman iyidir diyoruz. Tabi bu Bosna burada çabuk bir şekilde dost edinirse daha iyi olacak. Aksi takdirde Macaristan tarafından yutulma ihtimali olabilir. Şimdi sen gel bakayım. Düzeltiriz. Şunları bir halledelim. Selanik. Şuraları komple bir şöyle bir yurt yapalım. Niğbolu. Evet. Agresifliğimiz nasılmış? 59 diyor. Fena değil. Tabii ilişki geliştirdiğimiz için pek bir sıkıntı yaşamıyoruz. Seninle de geliştirelim hatta. Diplomatları göndeririz. Al sen de ilişki geliştirdim. Atina sana da göndereceğim diplomat. Dur. Al sana da diplomat.
Sırbistan, seninle ateşkes yaptım. Bana daha fazla teklif yollama. Yeter artık. Naşit devleti dostluk istiyor. Al sana dostluk hadi. Bak normalde olsa senin şu tavrın beni çileden çıkartmıştı ama hadi diyorum ki bu seferlik seninle dost olurum. Diplomat gitti bu arada, doğrudur. Savaştan sonra ekstra diplomat katkımız kayboluyor. Şunu al şöyle. Evet, diğer devletlerle ateşkeslerimiz bitti. Hocam sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Tamamdır. Şunları şöyle birleştirirsem olur. İnsan gücümüz güzel. Ekonomimiz fena değil. İsyan risklerimiz işte var. Şu masrafları ben biraz kısayım. Öte yandan görevli de alabiliriz birkaç tane. Moral Army, disiplin veren var. Mesela savaştayken disiplin işimize yarardı aslında. Onu alabilirdik. Moral Army'yi aldım. Bir de Prestige Desai, onu alalım. En azından prestijimiz biraz daha düzgün olsun. Donanma durumumuz nasıl? Gemi durumumuz 40, tamam onu şey yapmışız. Asker sayımızı arttırabiliyoruz. 8. seviyeyle birlikte topçulu başlıyor. Artık topçu birimi seçilebilecek. O yüzden topçu basarız. Şimdi asker basmayalım başka. Prestij kaybettik. Dindarlık aldık. Efendim 11. bölümde de Türkiye Devleti yükselişini devam ettirdi. Yavaş yavaş tabii bu bölümde bitireceğiz artık. 12. bölümde bir Karvuna Devleti'ne savaş ilan ederiz. Hatta hak iddiasını yapayım ben hadi. Şunu çek. Artık Karvuna'ya da bir hak iddiası yapalım. Kaliakra'da yapalım. Ben bu arada o savaşta Varna'yı... Ha ben Varna'yı bul... Ha neyse. Bir an kafam karıştı. Ben bu toprağı nasıl... <laughs> Evet, koskoca devleti yöneten insan diyor ki ya ben arkadaş bu toprağı ne zaman almıştım? <laughs> Ya da bizim devletimiz bu toprağı ne zaman almıştı? Diyor. Ha şey birimi de yenilenecek. Onu unutmayalım. Yaya infantry. Şimdi topçu basabiliriz. Artık ülkemize topçu birimi hazırlayabiliyoruz. Efendim biz böyle teknolojisi üst düzey bir devletiz. Ekonomimiz tabii artık diyor ki yeter. Daha fazla basma. Ekonomimizi de tabii bu dönem biraz toparlayalım. Savaş yorgunluğumuz da azalıyor bir yandan. Bir yandan da artık bir Bizans seferi de artık bekler bizi.
Onu da görüşeceğiz. Veya onu da yine bir şeyle halledebiliriz. Bir şekilde. Yani bu işler böyle bu oyunda maalesef. Hani işinizi kolaylaştırmak istiyorsanız böyle hamleler yapabilirsiniz. Çok da kolaylaştırır işinizi zaten. Efendim bir Tessalya'ya savaş ilan edersin. Bizans alacağı bütün toprakları buradan alsın. Sonra sen Bizans'ın dostluklarını bozarsın. Ufak bir anlaşma olur. 5-6 yıl sonra da Bizans'a saldırıp aldığı toprakları elinden alırsın. Böyle parçalaya parçalaya devam edersin. Bu Europa Universalis 4 basit bir oyun. Çok üzerine matematiksel hesaplar yapılacak bir oyun değil. Sen bir dakika, nasıl oluyor? Abi ha, sen paralı askersin. Doğru. Ha, unuttum bir an dedim. Kendi kendime nasıl yani insan gücü diyorum nasıl olmaz? Sıkıntılı ama doğru, sen paralı askersin, o yüzden tamamlayamadın. Şimdi şunu kısalım tekrar. Ondan sonra topçuları evet yani paralı askere aslında vermek lazım şimdilik. Şimdi birim olarak bu önceki birimimizden çok zayıf olmadığı için bu paralı askerleri kovmayacağım. Özellikleri hemen hemen sadece savunma özelliği zayıf. Diğer para şu an ülkemizin geliştirebildiği para asker sayesinde, askere göre daha doğrusu, sayesinde değil de. Şunu ver. Heh, bayağı da pahalı zaten topçu birimleri. Bizans kazansın abi. Şu an hiçbir şekilde batıda bir ilerleme yapmayacağız. Sırbistan, Bulgaristan, Bulgaristan, Sırbistan daha doğrusu Bizans savaşı bir sonuçlansın. O savaşın sonucuna göre burada bir şeyler yapmayı deneriz. Golden Horde ne durumda? Altın orada, altın burada. Türkiye evet gücüyle dikkat çekiyor. Yani bu altın orada da artık karşımıza durabilecek bir devlet değil. Görevimiz var mı? Vassalize Valaçya. Güzel. Çok güzel abi. Harika bir haber. Yaparız abi. Vassalize Valaçya. Bu görevi yaparız. Alalım bu görevi. Bu görevi alırız. Önümüzdeki bölüm bunu yaparız. Vassalize Valaçya. Bu savaştan büyük bir yenilgi alacağını sanmıyorum. Bir tane artık vassalımız olsun değil mi? Yani hiç vassalsız oynuyoruz. Politik olarak idea tamamladık o kadar. Katkı alabileceğimiz bir var mıdır? İdea. Politika. Üretim, ticaret.
O hepsi birbirinin benzeri zaten. Ondan onu alıyor. Onu vermezsen bunu almam diyor. Öyle bir şey. Şu görevi kaçırmayalım abi. Bu bir kalsın bizde de. Ondan sonra bunu yapalım abi. Vassal burayı gerçi yurt bedellerini de veririz, sorun değil de. Bir tane vassalımız da olsun artık. 9. seviyeymiş bu arada askeri olarak. Agresiflikte problem değil zaten. Sadece burada var. Diğerleri diyorlar ki abi ayıp ediyorsun, ne agresifliği, biz severiz diyorlar. Büyük bir devlet diyorlar. Türkiye devleti biz severiz diyorlar. Kesinlikle öyle bir bizim derdimiz olmaz diyorlar. Haklılar tabii ki yani bize ne şey olacaklar sayın oyun. Evet, bu şekilde. Tamam, Bizans'ı her türlü halledebiliriz. Yani ha Valaçya Savaşı'yla onu bir şekilde devreden çıkartırız. Veya Tessali Savaşı'yla derken Tessali discover etti. Müthiş. Müthiş yani, ne diyebilirim ki? %5 gibi bir risk vardı. Bunu da gerçekleştirdi oyun. Tebrik ederiz. Bulgar kardeşlerimiz biraz isyan edelim diyorlar. Biraz abi azıcık bir isyan edelim ne olur diyorlar. Hayır diyorum, edemezsiniz. Bizde öyle isyan etmek yasak. Kuru kuru <laughs> isyan edemezsiniz. İki tane paralıyı alalım. Şuraya verelim. Evet, yani beklediğimiz olacak. Bizans burada biraz toparlanacak. Bizans'ı da sonra biz tekrar parçalarız. Balkanlarda hızlı bir şekilde ilerlememizi sürdüreceğiz diye düşünüyorum. Macaristan'ı da bu savaşta parçalarlarsa işimizi daha da kolaylaştırırlar. Bu arada Najit bizi savaşa çağırıyor. Athens'ten çektim. Injuits derken nasıl bir savaş bu? Najdi Adalan var. Savaş. Savaş var. Arasında savaş varmış. Memlük geldiyse gelirim. Gelmezse gelmem. <laughs> Geldi Memlük. İyi, ben de geleyim hadi. Savaş yorgunluğum vardı abi benim. Yine savaş yorgunluğu kazandırdın bize. Evet. Modernize çabamız da artık tamamlanmak üzere. Çok az kaldı. Öyle zannediyorum ki bana pek bir ihtiyaç yok savaşta. O yüzden destek vermek istemiyorum. Gerekirse getiririm abi. Yağarız yani. Dünyanın şu an en güçlü devletlerinden biriyiz. İsterseniz yağarız askerimizi ama pek ihtiyaç duymadılar. Evet, Türkiye'ye kötü eventler gelmeye devam ediyor. Ve diyor ki bu sefer de askeri geleneklerini alacağım ben bu devletin. Aldırtmıyorum. <laughs> Abi 20 diyor bir de ya. Keşke komutan atasaydım da. Tüh. Yani şimdi öyle bir sinirleniyor ki insan. Komutan atayım vesaire demeden attım gitti. Dedim başlayacağım böyle şey yani. Evet, artık isyancıları destekleme şansımız da var. Yaptığımız, geliştirdiğimiz teknolojiyle birlikte.
Efendim 12. bölümde Valakya'yı vassal yapma görevini gerçekleştireceğimizi söylüyorum. Bunu yapmaya çalışacağız. Ama öncelikle şu savaşın bitmesini istiyorum. Bu savaşta ne kadar zarar alırlarsa devletler o kadar işimize gelir. Sonrasında onu vassalladıktan sonra da bir Golden Horde seferi yaparız. Çobanit üzerine gideriz. Hatta Çobanit'te ben hak iddiaları yapmaya başlayayım. Şurası Divin. Orada. Azerbaycanlı kardeşlerimiz de vardı burada. Ermeni kardeşlerimiz de var. Onları da Kürt kardeşlerimiz de var. Hepsini birlikte tekrar ülkemize katacağız. Düşündüğüm sınırlarda çünkü şöyle bir bölge de var. O bölgeyi de dahil etmek istiyorum. Efendim o zaman 11. bölümü bitireyim diyeceğim. Açıkçası şunu da tamamlansa diyordum ama 0.36 şu anda. İskender Köprülü iyi olandı. Kötü oldu gidişi. Neyse yine idareten bir görevli verdi. General verdi. Zaten teknolojimiz iyi durumda. Ordu gücümüz de iyi. Hani komutan olmasa da olur ama şu an iyi de komutan da veriyor sağ olsun. Böyle yani biz rahat bir devletiz. Türkiye devleti büyük bir devlet. Böyle biz rahatız. Efendim yeneriz, yenmeyiz. Durumlara bakarız. Birkaç tane daha topçu basmak lazım. 4 tane basacağız mesela. <laughs> Limitimiz olduğu için para yetmiyor tabii. Hadi 2 tane olsun o zaman. Efendim bu seride neler gördük? Büyük fakirlikler gördük. Büyük dramlar yaşadık ama ne oldu? Bir şekilde toparlandık ve Türkiye Devleti yükselişini sürdürüyor. Biz bunu söyledik. Daha da yükselecek. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Türkiye Devleti istediği hedeflere ilerleme konusunda daha neler başaracak? 12. bölümde görüşmek üzere diyorum. Hadi bu... Evet, görüşmek üzere diyorum ve hoşça kalın.